Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün size daha öncesinde biliyorsunuz yani TikTok hilelerini denedik diye bir konseptimiz vardı. Herhalde bir 20 bölüm falan çektik değil mi İlker?
Evet, bayağı oldu.
Bayağı abarttık.
Alper sen artık kusmuşsun herhalde yani.
<laughs>
TikTok hileleri artık Alper böyle TikTok hileleri kurguluyor falan böyle. Artık kusmuştuk. Dedik ki ya biz niye böyle bir seri daha başlatmayalım? Ne serisi yapabiliriz diye düşünürken aklıma sihirbazlık serisi geldi. Ben daha önce hiç sihirbazlıkla alakalı hiçbir girişimim olmadı. Hiçbir şeyim yok. Böyle sağ olsun bir tane Kadıköy'de bir tane amcamızın yanına gittim. İnternette buldum. Ondan sonra gittim. O da bana 4 tane şey öğretti. Böyle sihirbazlık öğretti. Eğer bu video, yani bu video serisi tutarsa 15 günde bir, yani 2 haftada bir perşembe günleri sihirbazlık serisi yayınlamayı düşünüyoruz. Tabii işte o amca bana öğrettiği sürece inşallah Allah başımızdan eksik etmesin amcayı da.
Bu arada aslında televizyonda gördüğümüz birçok sihirbaz kişinin de onun öğrencisi olduğunu öğrendik.
<laughs> Tabii tabii. Tabii tabii aklınıza gelebilecek Türkiye'de yetişmiş en büyük sihirbazlar, şu anda da sihirbazlar olan. Hepsi onun öğrencisi. Onu da öğrendik.
Evet.
Dün işte fotoğrafları var.
Sen de sihirbaz olup çıkıyor musun aşkım ya? Biz var ya aç kalmayız ha.
Bilemem.
Sosyal medya bitse bile sokakta böyle hani bu kare yapmayı falan ya.
Ben yapıyormuşum böyle. <laughs>
<laughs> Hiç şey yapmayız yani. Ben de yanında.
Bu arada dün öğrendiğim numaraları ne Gönül ne Efe ikisi de bilmiyor.
Evet.
Burada yapacağım.
Özellikle
Alper'le İlker de bilmiyor.
hatta gece uyuyorum. Bir ara bir uyandım, Emrah yok. Bir baktım içeride kendi kendine sihir yapıyor. Git içeri dedi, git içeri, gel dedi.
<laughs> Evet, sizi nereye alalım Gönül Hanım?
<laughs> Tamam, ben böyle oturayım. Özgür Efendiciğim sen de oraya oturmuşsun.
Özgür Bey, siz de oraya geçin. İlk önce size
Hadi babam bize sihir yapsın bakalım.
küçük bir numarayla başlayacağım size.
Evet.
Şöyle rahat otur babacığım. Şimdi bak burada iki tane top var ama bunlar top değil. Bir tanesi kuş, bir tanesi fare. Hangisi senin olsun? Bir kuş, bu fare.
Ben kuş derim.
Kuşu. Tamam, bunu buraya aldım. Fareyi de aldım. Şimdi burada kuş nerede? Bak kuş uçtu.
Aa!
Gördün mü? Nereye gitti kuş?
<laughs> Nasıl yaptın onu ya?
Kuş da burada. Gördün mü? Kuşla fare ikisi de burada. <laughs>
<laughs> Ben de beklemiyordum.
Ya gördün mü? Neyse. Şimdi bir tane daha şeye geçeceğim. Bunu görüyorsun.
Bir dakika, top bitti mi?
Toptan devam edeceğiz.
He.
Şimdi şunu görüyorsun. Değil mi?
Evet.
Efe, bunu görüyorsun.
Bir dokunabilir miyim?
Tabii al.
Ya şimdi televizyonda falan hep izliyorduk ya, o topu da mesela izlemiştim ama Emrah yapabileceğini hiç sanmıyordum. Hem de göz yanılması bayağı bir şey.
Alabilir miyim bunu?
Dur bakayım. Dur.
Ver, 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 ver. Hop, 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 lip, lip, lap, rup, lap, dip, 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 dip.
Bildin, bildin. Zaten bir mendil.
Bunu gördün değil mi Efe?
Evet.
Sen de gördün.
Gördüm, inceledim.
Kameradakiler de gördü. Bak şimdi hop.
Bakayım baba. Bir dokunayım.
Bak, bak.
Allah aşkına adam sihirbaz olacak çıkacak ya. Şaka gibi.
Hop, hop, hop.
Aa!
Uçurdum. Nereye gitti Efe?
Bir saniye.
Nereye gitti? Yok. Yok.
Aşkım.
Baba bütün ellerini böyle bir boşalt.
Bak şimdi bak, bak.
Yok artık. Vallahi bunları televizyonda izledik ama öyle gözümüzün önünde.
Gördün mü Efe?
Baba bir...
Yüzüğüne bak, yüzüğüne falan mı saklıyorsun? Mümkün değil ki o kadar mendilin buraya.
Bir daha yapayım mı? Bak dikkatlice izleyin bak.
Bence şuraya böyle katlıyor. Buradan böyle geçiriyor. Sonra böyle buradan böyle alıyor.
Aha şimdi nerede?
Kollarına bakalım. Şöyle kollarına bakalım. Yok.
Cebini bir boşalt.
Ceplerime bakabilirsin ama sonra. Şimdi hop. Bak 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 bak.
Vallahi orada, vallahi.
Aşkım Allah aşkına nereden çıkarıyorsun? Ya çok eğlenceli.
Baba bak ben bildim. Şu toplardan ben bildim ya.
Tamam. Neyse bunu şimdilik geçiyoruz.
Aa.
Daha toplarla alakalı bir tane daha gösterim var.
Oo ikinci. Bak birisini
Evet.
Hayır, yüzeye saklanabilecek bir şey de değil.
Evet. Daha toplar burada. Daha sen seçmiştin. Şimdi annen seçsin. Bir tanesini seç bakalım. Bu topu seçtim bak şimdi. Bak bak. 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 Nerede toplar? Ha?
<laughs> Ben şok.
<laughs> Hayır, hayır.
Baba bir inceleyeyim.
Sihirbazın materyalleri incelenmez. Bak.
Nasıl yani ya?
Onun içinde valla.
Ben hala şoktayım yalnız ha.
O süngerin içindeydi. Vallahi o süngerin içindeydi.
Nasıl yani? Sünger süngerin içine mi geçiyor diyorsun?
Yani anne. Yani topu almıştı, onun içine koydu.
Ama her yeri kapalı.
Hı hı.
Cebinde.
Allah
Cebinde mi?
Evet.
Allah.
Hadi bak bakayım.
Yok. Orada var mı? Yok.
Evet, cebinde. <laughs> Gördün mü? Bak.
Bir dakika dur şimdi.
Bak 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 şimdi bak. Bak şimdi. Şöyle yapacağım.
Hayır.
Bak şimdi. Dur elleme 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 oradaki orada dursun.
<laughs> Yavrum benim.
Orada dursun bak.
Evet, mitoz bölünmeyle çoğalıyor şu anda.
Yok orada. Aldım bunu.
Bakayım.
Bak.
Vallahi yok.
Neyse tamam, bunu da geçtik. Bu arada arkadaşlar sırlarımızı söylemiyoruz çünkü amcamıza
Videodan sonra bana söyler misin? Çok
Oh my
bakarız.
merak ettim. Ay,
god.
Bakarız.
özellikle o mendili, özellikle mendili çok merak ediyorum.
Bakarız.
Anne ben oh my god'dan daha 1 milyona kadar söyleyeceğim.
Bak
Yani
Babam dememi istemiyor.
şimdi şöyle göstereceğim.
sünger hakkında bir düşüncem var ama.
Şimdi bunlar Ahmet'le Mehmet. İkisi ikiz. İkiz kardeş bunlar. Hangisi büyük babacığım?
Şu.
Ben de bu.
O da mı? O mu büyük?
Evet.
Peki hop. Şimdi hangisi büyük?
Nasıl ya?
<laughs> Bak şimdi Ahmet, Mehmet. Ahmet buradaki, Mehmet buradaki. Mehmet büyük, Ahmet.
Mehmet Büyük.
Mehmet büyük. E şimdi?
Ya nasıl oluyor?
<laughs>
Nasıl? Hiçbir şey yapmıyorsun. Nasıl oluyor?
Baba bir bakayım.
Kafayı yiyeceğim.
Hangisi büyük şu anda?
Bu.
Allah Allah.
<laughs> Neyse bu numaramızı da geçtik.
Bir dakika, nasıl bir göz yanılması? Hiçbir şey yapmıyor ki.
Evet.
Abrakadabra bir şey de yap.
Şimdi
Allah Allah. Allah Allah.
şöyle bir göstereyim arkadaşlar.
Ha, en sevilen İskambil kağıdı.
Bak kart. Gerçi şimdi İlker'le Alper de bunda şok olacak.
Kesin vardır dedim zaten.
İnanılmaz. Şimdi bunu görüyorsun babacığım değil mi?
Evet.
Sen de görüyorsun Gönül'ün.
Gördüm.
Evet.
Sinek yedi, kara yedi.
Hangisi? Bir tanesini iste benden.
Kara yedi.
Karo 7. Hop. Karo 7'yi koydum. Bak şimdi onu eline tut. Eline tut. Heh. Şöyle eline tut. Eline. Bak.
Oo.
İnceliyorum lütfen.
Dur, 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 dur. Bak. Bak.
Allah aşkına ne olacak?
Ben bunu görmüştüm. Vallahi ben bunu görmüştüm.
Oha! Bir saniye.
Ha arkasında, vallahi arkasında.
Arkasında ne var?
Bu arada bunu da göstereyim de içinde bir şey yok ha.
Nasıl bir saniye dur.
Allah Allah.
Hayır.
<laughs>
Ben bildim
<laughs>
Bir dakika, kara yedinin arkasını kontrol etmedim.
vallahi ben bildim.
Belki sinek yedi vardı zaten.
Vallahi ben bildim.
O problem değil de.
Vallahi. Vallahi ben bildim.
Bundaki sinek yedi nereye gitti?
İşte onu oraya yaptım ya, işte uçurdum.
Arkadaş bir incele Allah aşkına, bak bir incele. Nasıl bir sihirli kart bunlar? Nasıl oluyor? Aşkım ne olur bana söyleyeceksin değil mi videodan sonra?
Bakarız. Neyse şimdi son yapayım.
Bir daha yapsana bunu.
Bu sefer de Efe'ye yapayım. Gördün değil mi babacığım?
Yine geldi sinek yedi. <laughs> Şaka gibi ya. Ya şaka gibi. Tövbe estağfurullah.
<laughs> O zaman son şeyimize geçiyoruz. Beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar, sağdan soldan bakanlar. Anam param yere düştü. Bir saniye.
Burada para vardı.
Bir saniye. Para var orada zaten. Ama önemli olan para o değil. Para ne biliyor musun? Bunu ben hiçbir şeye dokunmadan bunun içine atacağım.
Bardağı kaldırmadan.
Yapabilir miyim sence? Bardağa hiç dokunmadan böyle pat diye atacağım içine.
Ha, bunu şeyde görmüştüm. Türkiye'nin neydi o? Sihirbazlar yapıyordu işte, o iki tane adam var ya, o yapıyordu.
Evet. Sence yapabilir miyim Efe?
Bence yapabilirsin çünkü.
Dokunma. Dokunmak yasak. Sihirbazların eşyalarına dokunmak yasak.
Hayır dokunmayacağım.
Dur bakalım.
Bak şurada bir yuvarlak izi gördüm.
Bu bardak bizim bardak.
Evet.
Bardak sihirli değil.
Her bardakla yapabilirim. Hiç sıkıntı yok. Şu parayı görüyorsun değil mi babacığım? Bu kaç kuruş?
Evet 5 kuruş.
5 kuruş. 5 kuruş.
Evet 5 kuruş.
Bak şimdi.
Elindeki para nerede?
Hı hı. 5 kuruş. 1 lira. Böyle saklanabilecek bir yeri de yok.
Bakayım bir incelemeyeyim mi?
<laughs> Bir incele bakayım. <laughs> Şaşırdı.
Hayır, hiçbir şey yok.
Allah Allah.
Paranın girip çıkabileceği bir yer de yok.
Burada yuvarlak bir iz gördüm.
Ha, oradan girdi o zaman.
Ha, bildim, bizim bardak oğlum. Bunda hiçbir sihir yok zaten.
Gözlerinizi kapatırsanız bir kere daha yaparım.
Allah aşkına hadi yap.
Geldik, bakıyorsunuz.
Bakayım o kaç kuruş?
Bak şöyle göstereyim. 5 kuruş.
Ha, 5 kuruş, tamam. Acaba dedim farklı para mı atıyorsun içine?
5 kuruş. 5 kuruş.
Baba benim param bir kadın para.
Lan Allah Allah! <laughs> Ya bu kadar yakından bakıp da anlayamadım. Kendimi salak gibi, yemin ediyorum salak gibi hissediyorum ya. Vallahi salak gibi hissediyorum.
Bakın işte, bakın. Bak şöyle bakın.
Allah Allah. Yani bu kadar yakın olup da görememek
İşte bu sanatın ismi illüzyon sanatı arkadaşlar.
göz yanılması değil mi?
Evet.
Gerçekten öyle ya.
Göz yanılması.
Hele ben o kartta kaldım. Bak kartta da yani numaraların hepsi çok güzel birbirinden.
Kartın nasıl olduğunu çözebildiniz mi İlker?
Birkaç fikrim var ama.
Buradan fikirleri olan arkadaşları tüm mesela 4 tane şey yaptım burada. Topları tek bir küp haline getirdim. Ondan sonra işte parayı bardağın içine soktum. Ondan sonra işte şeyi kaybettim.
Olmuyor.
Neydi onun ismi?
Mendil.
Mendili kaybettim. Başka ne vardı? Bir de bu para. Bakalım bunu.
Kartlar birbirinden büyük küçük.
Mesela Ahmet'le Mehmet ikiz kardeşti. Nereden bakarsanız Ahmet bazen büyük geliyor, bazen Mehmet büyük geliyor.
Evet, evet. O da aklım almadı.
Bunları hepinizi yorumlarda bekliyorum. Sence güzel miydi babacığım bu?
Baba ben en çok neye şaşırdım söyleyeyim mi?
Hangisine şaşırdı?
Hangisi?
Şöyle böyle yapan, sonra buradan böyle gelen buraya yapan yani ben bunu çok şaşırdım.
Değil mi?
Şaşırdın değil mi?
Evet.
Gerçekten ama güzel. Bence çok güzel bir numara. O yüzden bu numaraların nasıl yapıldığına dair gerçekten sizden de yorumlar bekliyorum. Tahminleri bakalım doğru olan çıkacak mı?
Yani ben en çok karta şaşırdım açıkçası. Çünkü inceledim kartı yani. Hadi arkasında sürekli sinek yedi yazıyor diyelim. Ama öndeki nasıl yok oldu? Gördüm iki tane kart var. Başka kart yok.
Kart yok. Başka kart yok.
Beni en çok etkileyen o oldu.
Vallahi de billahi de başka kart yok. Bak göstereyim.
Ama süngerde çok tatmin olmadım açıkçası.
Bak, bak.
Sünger olduğu için şekle girebilir diye iç içe geçmiş olabilir.
Bak, bak. Vallahi de bu arada pelerinim düştü. Kusura bakmayın. Vallahi de billahi de başka kart yok. Bak gösteriyorum. Şu kırmızısı. Hop. Bu da bu.
Oha.
Başka yok. Kart yok. Bunları yerine koyuyorum geri.
Hayır, önleri de şeffaf.
Bunları da yerine koyuyorum geri. Geri geldi.
Ay yok artık, kafayı yiyeceğim.
Kafayı yiyeceğim ben tamam sonunda.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu serimizin devamının gelmesi bu arada yani normalde sihirbazların ya da işte illüzyonistlerin kendi kanallarında yaptığı numaralar tabii ki var ama böyle normalde YouTuber'lık yapıp da eğlence içeriği yapanlar arasında daha önce hiç görmedim ben. Bu konseptin de ilk olduğunu düşünüyorum. İnşallah da bu konseptimiz tutar. Devamı gelmesini istiyorsanız sizden 50.000 like istiyorum. Bence 50.000 like gelir. Ne diyorsun?
Gelir.
<laughs> Yok.
Bence gelir.
Bence gelir. 50.000 like gelirse sihirbazlık hilelerini denedik.
Yapmaya mı çalışıyorsun?
2 sizlerle olacak. Bir de şöyle bir şey var. Her videoda, yani serinin bu birinci bölümü 2, 3, 4, her videoda sihirbazlık hileleri denedik 10'da David Copperfield'in yaptığı kaybolma şeyini de yapabilirsin.
Aşkım beni sandığa koyup da kafamı kesmezsin herhalde. O seviyeye gelmeyelim lütfen.
<laughs>
Yok, o kadar değil de ikiye bölebilirsin.
Evet, ben Mandrake.
Doğru. Biri çoğaltmak lazım.
Evet. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Numaraları da dediğim gibi bol bol yorum atın. Yorumlarınızın hepsini teker teker okuyacağım. Kalpleyeceğim. Kalpleyebildiğim kadar. Gerçekten merak ediyorum çözebilen olacak mı? Aslında şöyle baktığınız zaman çok kolay ama baktığınız zaman da çok zor numaralar.
Çok başarılıydı bence. Evet tabii ki bunlar sonuçta hepsi sihirli malzemeler. Evet ama yani bunu gerçekten göz yanılması haline getirip de yedirebilmek de çok önemli. Bunu da başardığını düşünüyorum ben.
Baba.
Efendim baba.
Ben göstereyim.
Hakikaten çok başarılı. Ben şimdi videodan sonra nasıl yapıldığını öğreneceğim Emrah'tan. Ama size söylemek yok tabii ki şu anda sabırsızlanıyorum. Ve bir dahaki haftayı, bir dahaki hafta 15 gün sonra mı dedik aşkım?
Belki bakarsın 50.000 like hemen gelir. Direkt haftaya çekeriz.
Arkadaşlar atın 50.000 like atın lütfen. Çünkü gerçekten ben çok eğlendim
Atsınlar mı 50.000 like?
Ben 1 milyon diyorum.
açıkçası. Çok eğlenceli.
Yeni numaralar gelsin mi?
Dersen ama sadece 1 milyon like gelirse en iyisini çekeceğiz.
1 milyon like gelirse kafamızı keseceğiz. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
O kadar değil.
Bol bol like, yorum bekliyoruz. Abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu oluruz. Hadi bay bay yap babacığım.
Bay bay.
Hoşçakalın.